Merhabalar sevgili gençler, ben S M L hocanız. S M L Hoca Matematik YouTube kanalında değilsiniz. Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalındasınız arkadaşlar. Bazen şaşırabiliyorum. Bir oraya video çek, bir buraya video çek. Şimdi EKOK konusunda kalmıştık. EBOB'u işledik. EKOK konusuna geçeceğiz şimdi. EKOK neymiş? EKOK da iki veya daha fazla tam sayının EKOK'unu da şu şekilde bulacağız sevgili gençler. EKOK'un açılımını önce söyleyelim. En küçük, en küçük ortak kattır diyeceğiz sevgili gençler. Bunların baş harfleri bize zaten EKOK'un ne olduğunu da anlatıyor. En küçük ortak kat. Sayılar asal çarpanlarına ayırıyoruz. Tabanları ortak olan çarpanların üssü en büyük olanı ve tabanları ortak olmayan çarpanların hepsi alınarak çarpılır. Elde edilen sayı EKOK'tur. Az önce biz EBOB'da tam tersini yapıyorduk. Küçük olanları seçiyorduk. Burada büyük olanları seçeceğiz. Mesela otuz ve kırk beş. iki üzeri bir, üç üzeri bir, beş üzeri bir. üçün karesi beş üzeri bir. Şimdi gençler şöyle diyeceğiz. iki üzeri bir ve burada ne var? Bir tane de iki üzeri sıfır var değil mi aslına bakarsanız? Şimdi iki üzeri bir ve iki üzeri sıfırdan büyük olan hangisi? iki üzeri bir. üç üzeri iki ve üç üzeri birden büyük olan üç üzeri iki. beş üzeri bir ve beş üzeri bir. E, ikisi de aynı, birini seç diyor. beşi seçtik. İşte bu işaretlediklerimizi çarpıyoruz. iki çarpı dokuz çarpı beş. Bu da doksan yapacaktır. otuz ile kırk beşin EBOB'u, şey, EKOK'u doksan çıktı. Şimdi EKOK'a e, ve EBOB'a değinecek olursak, EBOB'da sevgili gençler iki sayıdan daha küçük veya maksimum o sayıya eşit bir EBOB değeri buluyorduk. Yani o sayılardan büyük olamıyordu EBOB. EKOK'sa bu sayılardan küçük olamaz sevgili gençler. Haberiniz olsun. EKOK daha büyük çıkar, EBOB daha küçük çıkar her zaman. Buna da değineceğiz, merak etmeyin. Peki EKOK farklı bir şekilde bulunabilir mi? Evet, bulunur. otuzda kırk beşi yazıyorsunuz. Asal çarpanlarını ayırıyorsunuz. Ayırdıktan sonra burada bulduğunuz tüm sayıları, şurada gösterdiğimiz tüm sayıları çarpınca biz EKOK değerini yine bulmuş oluruz. Sanki ikinci yol sizin için biraz daha basit görünebilir. Doğru da söylüyorsunuz. Şimdi A B C birbirinden farklı asal sayılar. A kare B C küp A B kare EKOK'larını bul demiş. Bulalım. A kare ve A üzeri birden büyük olan A kare. B ve B kareden büyük olanı B kare. C küp ve C üzeri sıfırdan büyük olanı C küp. Bunları çarpacağız. A kare çarpı B kare çarpı C küp bizim cevabımız olacak sevgili gençler. Geçtim yüz otuz birinci sayfama, on ikinci örneğimdeyim. Pozitif tam sayılar kümesi üzerinde yıldız ve daire işlemleri en büyük ortak bölen ve en küçük ortak kat yardımıyla şu şekilde tanımlanmış. Yıldız olunca EBOB'unu hesaplayacaksın, daire olunca EKOK'unu hesaplayacaksın diyor soru bize.
Böyle bir kural yok ha. Yani yıldız ve daire beklemeyin diğer sorularda da. Bu sadece bu soru için geçerli. E, bu soru için E B O B'u yıldızla gösterelim demiş. Ekok'u da uzun uzadıya yazmak yerine daireyle gösterelim demiş. Buna göre şu işlemin sonucunu bulun demiş. Şimdi daireli neyi buluyorduk biz? Ekok'u. on sekiz ve yirmi dört hemen düşüneceksiniz. Yani illa yan yana yazıp e, asal çarpanlarını hep çarpmak zorunda değilsiniz. Hemen düşünelim. on sekizde yirmi dört ortak olarak bunların katı ne var? yetmiş iki var. Başka var mı? yetmiş ikiden küçük yok. O zaman buranın ekoku yetmiş ikidir. Sonra da altmış üç ile yetmiş ikinin ortak bölenini bulacaksınız diyor. Arkadaşlar bu dokuz kere yedidir. Bu da dokuz kere sekizdir. E şimdi EBOB nasıl bulunuyordu? dokuz dokuz. Yan taraflar yani yedi ile sekiz. Aralarında asal mı? Evet. O halde bizim O B E B'imiz, E B O B'umuz dokuzdur. Cevap da dokuz olacaktır. Anlaştık mı? Geçtim on üçüncü örneğime. A ve B birer pozitif tam sayı. dört A üç B'ye eşitmiş bakın. dört A eşittir üç B. O zaman ben bu A'yı üç M, B'yi de dört M seçebilirim. Böylelikle dört kere üç M on iki M, üç kere dört M on iki M yapar. Güzel. A ile B'nin ekoku yani üç M ile dört M'nin ekoku sevgili gençler kaçmış? altmışmış. Şimdi burada size bir taktik verebilirim. Bakın üç M ile ben dört M'nin neyini bulacağım? Ekokunu. Bir kere bunlar zaten ortak oldukları için M'yi seçtim. Tamam mı? M'yi seçtim. Bundan bir tanesini alıyorsun ortak olanlardan. Ve geriye kalanlar üç ve dört. Bu üçünü çarparsanız üç, dört, M altmışı bulursunuz. Ekoku bulursunuz. E üç kere dört on iki hocam. Gitti, gitti. beş kaldı. M kaçmış? beşmiş. A'yı sormuş bize. Ben A'yı kaç seçmiştim? üç M. O zaman A sayısı üç M ise sinek geldi. Küçük. üç çarpı beşten cevap ne olacaktır? on beş olacaktır. Cevabımız on beşmiş sevgili gençler. Altta bir notumuz var. Aralarında asal iki sayının ekoku. Şimdi E B O B'u kaçtı aralarında asal iki sayının? birdi. Ekoku nedir? Sayıların çarpımıdır. Anlaştık mı? Çünkü aralarında asal oldukları için ortak bir çarpanları yoktur. Mesela sevgili gençler yirmi dörtte yirmi beşi düşünelim. Ben bunları asal çarpanlarına ayırdığım zaman mutlaka ama mutlaka yirmi dördün tüm çarpanları ve yirmi beşin tüm çarpanlarını yazmam lazım. Bunların hepsini çarptığım zaman da yirmi dört çarpı yirmi beşe eşit bir sonuç bulmak zorundayım. Geçiyorum sağ üst tarafa, bir sorumuz var. Diyor ki A pozitif bir tam sayı. Tamam. Ekokları ve EBOB'ları. Farkının sonucunu bulunuz. Şimdi A ile A artı bir ardışık sayılar oldukları için aralarında asallardır ve ekokları A çarpı A artı birdir, sayıların birbiriyle çarpımıdır. Eksi bir de EBOB'larına bakalım. iki A ve üç A'nın E B O B'unu kontrol edeceğiz biz. İkisinde de ortak olarak bölünen A var. Buradaki iki ve üç ile aralarında asal çıktı. O zaman E B O B'ları nedir arkadaşlar bunların? A, A'dır. İçeri dağıtalım bakalım. A kare artı A eksi A dersem eksi A ile artı A birbirini götürür. Bu işlemin sonucu da A kare gelir diyeceğiz sevgili gençler. Cevabımız buydu. Notumuza bakalım.
A B D birer sayma sayısı. A ile B'nin ekoku D olsun. D bölü A X ve D bölü B Y olacak şekilde aralarında asal X ve, X ve Y sayıları mutlaka ama mutlaka vardır diyoruz. Yani ben e, ekoku A'ya ve ekoku B'ye böldüğüm zaman bunlar X ve Y olacaktır ve aralarında asal olacaktır diyoruz. A B'den farklı birer doğal sayı olmak üzere A ile B'nin ekoku doksandır. A artı B toplamı en çok kaçtır diye sorulmuş bize. Şimdi ekokları doksan ise sevgili gençler, ben şu şekilde diyeceğim, toplamı en çok kaçtır diyor. Siz bu tarz soruları gördüğünüz zaman bu sayılardan birini mutlaka ekok değerine eşit bir sayı seçin. doksan. Diğerini de en küçük asalımız kaç bizim? iki. Eğer bölünüyorsa en küçük asala bölün. doksanı ikiye bölün kaç gelir? kırk beş. O zaman diğer sayımız da kırk beştir. Bölünmeseydi üçe bölecektik. Ona da bölünmeseydi beşe bölecektik ve diğer sayıyı bulmuş olacaktık. Bu iki sayının toplamı en çok doksan artı kırk beşten yüz otuz beştir diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Geçtim bir diğer soruma. on altıncı soru. X ve Y iki doğal sayı. Ekokları da yüz altmış birdir. Farkları da on altıdır. X artı Y toplamı kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar ekokları yüz altmış bir ise farkları da on altı ise ben bu iki sayıyı ne olarak bulurum diye bir düşünelim bakalım. Şimdi farkları on altı olacak şekilde ve ekokları da yüz altmış bir olacak şekilde iki tane sayımız lazım ya bize. Peki ben bu sayıları şu şekilde seçim yapabilir miyim? Bir bakalım, kontrol edelim. Mesela yüz altmış bir sayısı iki tane aralarında asal iki sayının çarpımı biçiminde olmuş olsun ki ben zaten yüz altmış bir asal çarpanlarını ayırdığım zaman mesela yediye böldüm, on, üç geldi. on üç gelir mi? on üç gelmez, özür diliyorum. Ee, iki, üç, yirmi üç gelir. E, yirmi üçe böldüm bir geldi. E zaten yedi ile yirmi üçmüş. İki asal sayının çarpımı biçiminde yazılıyormuş ekok. O halde bu sayılardan birisi yirmi üçtür. Öteki de yedidir. Gerçekten bunların mutlak değerlerinin farkı da on altıyı veriyor mu? Veriyor. E toplamlarını sormuş. yirmi üç ile yedinin toplamı soruluyor bize. Cevabımız otuzdur diyebiliriz. on yedinci sorumuz. Hadi bakalım. Kısa kenarı dört birim, uzun kenarı da on sekiz birim olan dikdörtgen şeklindeki kartonlardan şöyle yapalım. Şurayı dört diyelim, şuraya on sekiz diyelim. Böyle kartonlarımız var bizim. Elinde yeteri kadar olan Mustafa, bir de Mustafa'mız var. Mustafa alıyor bu kartonları, bir araya getiriyor. Yani yan yana, alt alta, üst üste bir şekilde koyuyor. Bu kartonları birleştirerek alanı en küçük olan bir kare karton oluşturacak. Yani bunlardan bir kare oluşturmaya çalışıyor. Bunları kesmeden, bükmeden, yırtmadan. Buna göre Mustafa'nın elinde kaç tane karton olması gerekir en az? Peki şöyle desek. EBOB'da ne yapıyorduk? Büyük bir parça veriliyordu bize. Biz bu parçaları bölüyorduk. Yani bütünü parçalıyorduk. EBOB kullanıyorduk. E burada ne yapıyoruz? Parçaları birleştirerek bir bütün oluşturmaya çalışıyoruz. Demek ki sevgili gençler, bütünden Küçük parçalara indirgiyorsak, küçük parça diyelim. İndirgiyorsak burada EBOB kullanacağız. Tam tersini yapıyorsak EKOK kullanacağız diyelim. E şimdi burada EKOK kullanacağız o zaman. dört ile on sekizin bizden ne isteniyor? EKOK'u. Hemen düşünün. dört ve on sekizin ortak katları. yirmi dört var, ortak kat değil. otuz altı var değil mi? on sekizin iki katı, dördün dokuz katı. E demek ki bunların ekoku otuz altıymış. İsterseniz yan yana, yan yana yazıp da bölebilirsiniz. otuz altıyı biz bulduk ekok. Demek ki bizim o oluşturacağımız karenin bir kenarı otuz altı olacak. O zaman o karenin alanı otuz altı çarpı otuz altı olur. E buranın alanı da dört kere on sekizdi. Aynı EBOB'daki mantık gibi düşünecek olursak bunu buna böldük dokuz. Bunu buna böldük iki. dokuz kere iki on sekiz tane şu dikdörtgen kartonlardan olursa eğer Mustafa'nın elinde bir tane kare yapacaktır. Bir kenara otuz altı birim olan. on sekizinci sorumuzdayız. Bir kutudaki kalemlerin sayısının en az doksan ve en çok yüz otuz beş olduğu biliniyor. Kutudaki kalemler üçer, altışar ve yedişer sayıldığında her seferinde iki tane de kalem artıyor. Şimdi o zaman bak üçe bölündüğünde iki kalanını veren bir sayı olabilir. Kesinlikle öyledir. altıya bölündüğünde iki kalanını veriyormuş. yediye de bölündüğünde iki kalanını veriyormuş. O zaman yedi n artı iki derim buna da. Bu sayıların hepsi birbirine eşit ve kalem sayısına da eşittir bunlar. Buna göre kutuda kaç tane kalem vardır diye soruluyor. doksan ile yüz otuz beş arasında olacak da dedik. Pekala. Ben şimdi burası üçün katı, burası altının katı, burası yedinin katı olsun diye her birinden iki çıkarayım. Burası da a eksi iki olsun. Bundan böyle üç k eşittir altı m eşittir yedi n yazabilirim ve bu da a eksi ikiye eşit olur. Şimdi ben öyle bir a eksi iki sayısına sahibim ki hem üçün hem altının hem yedinin katı. Şimdi üçün altının ve yedinin en küçük ortak katı nedir? Hepsini birbiriyle çarparım kardeşim. üç kere altı on sekiz ya da altı kere yedi kırk iki, üç ile çarparsam yüz yirmi altı yapacaktır. E şimdi bu yüz yirmi altı sayısı doksan ile yüz otuz beş arasında mı? Evet. Peki o zaman a eksi iki yüz yirmi altı ise a kaçtır arkadaşlar? yüz yirmi sekizdir. Demek ki benim kutudaki kalem sayım yüz yirmi sekiz. Ki gerçekten bu yüz yirmi sekiz tane kalemi üçerli üçerli gruplarsan iki kalem artar. Altışarlı altışarlı gruplarsan iki kalem artar. Yedişerli yedişerli gruplarsan iki kalem yine artacaktır diyebiliriz. on dokuzuncu sorumuz için sağ üst tarafa geçiyoruz. Farklı ayrıtların uzunlukları A B C birim olan dikdörtgenler prizmasının hacmi A çarpı B çarpı C'dir. Bir önceki videoda tuğla hacmi bulmuştuk ya, aynı o şekilde. Kenar uzunlukları üç, dört ve altı birim olan dikdörtgenler prizması şeklindeki kibrit kutuları kullanılarak en küçük hacimli bir küp yapılacaktır. Buna göre küpün yapımı için kaç tane kibrit kutusu bulunur? Arkadaşım az önce kareleri, dikdörtgenleri birleştirerek kare yapmıştık. Şimdi dikdörtgen prizmaları birleştirerek bir kare prizma yapıyoruz. Yani aslında kare prizma değil de küp yapıyoruz. Tamam. E peki Biz üç, dört, altının okekini bulacağız. Bulalım. Bunların okeki on ikidir. Tamam. Demek ki bizim küpümüzün bir kenarı bir ayrıtı on iki birim olacak. on iki çarpı on iki çarpı on iki dersem küpün hacmini, üç çarpı dört çarpı altı dersem de dikdörtgenler prizması şeklindeki küçük dikdörtgenler o kibrit kutularının hacmini bulurum. E bölelim. on ikiyi üçe böldüm dört, on ikiyi dörde böldüm üç, on ikiyi altıya böldüm iki. iki çarpı üç çarpı dörtten de yirmi dört tane kibrit kutusundan ben demek ki bir küp en küçük boyutlarda bir küp yapabiliyormuşum sevgili gençler. Aşağıda uzunluğu iki buçuk metreden daha az olan bir yol görseli verilmiştir. Burası iki buçuk metreden daha azmış. Yol kırmızı bir şeritte tam ortadan iki eşit parçaya bölünmüş. Şimdi burası iki yüz elli santim dersek, iki yüz elli santim dersek, iki buçuk metrenin yani iki yüz elli santimin tam ortası burası yüz yirmi beşinci santimetredir sevgili gençler. yüz yirmi beş burası, yüz yirmi beş burası. Yolun birinci kısmına on iki santimetre aralıklarla, yolun ikinci kısmına ise on beş santimetre aralıklarla sarı uyarı levhaları konuluyor. Sarı uyarı levhaları yolun başına, ortasına ve sonuna da konulduğuna göre yolun tamamına en çok kaç tane sarı uyarı levhası konulmuştur diye soruluyor bize. Şimdi bir düşünelim. on iki santimetre aralıklarla koyuluyor demiş bize. E bizim elimizde burada iki buçuk metreden daha az demiş ya. Kusura bakmayın, ben burayı iki buçuk metredir olarak algıladım. iki buçuk metre olursa soru yanlış olur çünkü. Tamam, burası iki buçuk metreden, yani yolun tamamı iki yüz elli santimetreden daha azmış. Güzel. Şimdi on iki santimetre aralıklarla koyulan, bir de on beş santimetre aralıklarla koyulan varsa on iki ve on beşin ekokunu bulalım ki acaba, acaba bunlar eşit biçimde kaçar santimetre ya da eşit biçimde kaç tane olacaktır? Çünkü şuranın boyuyla şuranın boyu birbirine eşit sevgili gençler. on iki ile on beşin ekoku lazım bize. Güzel. on iki ile on beşin ekoku, ikisinin de ortak katı altmış vardır sevgili gençler. Ama iki buçuk metreden az dediğine göre şimdi altmışa altmış olmayacaktır, değil mi? Peki altmışın katlarında ne var şimdi? Burasını altmış, ben burayı da altmış seçersem yüz yirmi yapar. yüz yirmi değilse iki yüz elli santimetreden daha az diyor ya, iki yüz kırk santimetre olabilir, yüz yirmi santimetrenin iki katı. iki yüz kırk. O zaman ben yolun bu kısmına yüz yirmi santimetre, burayı da yüz yirmi santimetre diyebilirim. Yolun tamamı iki yüz elli santimetreden küçük olan iki yüz kırk santimetredir koşuluyla. Şimdi yüz yirmi santimetrelik birinci kısma on ikişer santimetre aralıklarla kaç tane direk dikilir veya sarı levha konulur, bunu bulalım. Hemen yüz yirmiyi kaça böleceksiniz? on ikiye böleceksiniz. Kaç geldi? on. Şimdi on tane aralık varsa on tane aralığı çıkarabilmek için on bir tane sarı levhaya ihtiyacımız var. Bakın iki tane levhanın arasında bir boşluk var. üç tane levhanın arasında iki boşluk var. O zaman on bir tane levhanın arasında on tane boşluk vardır. Demek ki buraya on bir tane sarı levha dikilmiş. Bunlardan birisi de bu. Bunu saydım. Bir daha saymayacağım. Dikkatli dinleyin.
E burası da yüz yirmi santimetre değil miydi? on beşer santimetre aralıklarla dikiliyor. Eşittir sekiz yapar. Demek ki buraya da sevgili gençler sekiz artı birden dokuz tane levha dikilmesi lazımdı. Ama birini buraya diktiğim için gene sekiz levha diyeceğim. on bir tane burada, sekiz tane de burada. Toplam sevgili gençler on dokuz tane levha konulmuş olur diyeceğiz. Geçiyorum bir diğer sayfama. Bundan sonra test vardı sanırım. Aynen, son sayfamızdayız gençler. yirmi birinci örnekten önce bir notumuz var. A ve B pozitif tam sayıları için A ile B sayılarının çarpımı EBOB'ları ile ekoklarının çarpımına eşittir. Bu var ya, muhteşem bir bilgi. Bu bilginin başına ünlem koy, yıldız at, Türk bayrağı çiz, çiçek çiz, böcek çiz ama mutlaka bunu unutturmayacak bir şey olsun sevgili gençler. Bu bir. İkincisi, M ile N pozitif tam sayılar M N'den küçük olmak üzere. EBOB daima bu sayılardan sadece birine eşit olabilir. İkisine de eşit olabilir, sıkıntı yok. Ama M N'den küçük seçmiş. Küçük olanına eşittir maksimum. EKOK da bunların büyüğünden daha büyük veya eşittir. Yani her zaman EBOB EKOK'tan daha küçük olmak zorundadır. Sayılar eşit değilse eğer. Sayılar eşitse EBOB EKOK'a eşit olur zaten. yirmi birinci sorumuz. X pozitif. EBOB'ları altı, on iki ile. X ile on ikinin ekoku da otuz altı. X kaçtır? E, X kere on iki canım kardeşim. Sayıların çarpımı EBOB ile EKOK'un çarpımına eşit değil miydi? Evet. O halde on ikiye böldüm, on ikiye böldüm üç. X kaç gelir üç kere altıdan? on sekiz gelecektir. yirmi ikinci sorumuza geçiyoruz. A ve B birer pozitif tam sayı. EBOB'ları tek, ekokları da çiftmiş. Buna göre bunlardan hangileri her zaman tek sayıdır diyor. Bak, her zaman diyorsa biraz dikkatli olacaksın bu, soru, bu sorularda. Şimdi A ile B'nin EBOB'ları tek ve e, ekokları çiftse A çarpı B hakkında EBOB çarpı ekoktan tek çarpı çift diyebiliriz sevgili gençler. Tek ile çiftin çarpımına ne gelecektir? Çift. A kere B çiftse A kere B her zaman tek değildir. Bu gitti. A kere B yüzde yüz çift hatta. Tek olmasına imkan yok. Bir gitti. A artı B'ye bakacağız şimdi. Gençler, EBOB'ları tekse yani ikisini de ortak bölen sadece tek sayılar varmıştır. Varmış demektir. Çift bir sayı yokmuş ikisini de ortak bölen. Demek ki bu sayılardan sadece bir tanesi çift, diğeri tektir ekokları çiftse. E biri çift, öteki de tekse toplamları mutlaka tektir. Demek ki ikinci öncül daima doğru. A üzeri B'de bir sayıyı tek diğerini çift bulduk ya. Tek üzeri çift tek yaparken çift üzeri tek çift yapacaktır. Her zaman ama her zaman tek değilmiş demek ki şundan kaynaklı bunu da eledik. Cevabımız neymiş? Yalnız ikiymiş sevgili arkadaşlar. Alt tarafta sorumuz yok. Üst tarafa geçiyoruz arkadaşlar. yirmi üçüncü örneğimiz. A ve B birer doğal sayı.
A ile B'nin EBOB'u altı ve ekoku yüz yirmi. <clears throat> A artı B toplamının en küçük değeri kaçtır diye soruluyor. Şimdi <clears throat> EBOB'ları yani A ve B diyelim. A sayısını ben altı x, B sayısını da altı y seçebilirim. Niye? Çünkü altı bunların EBOB'u. E buradaki x ile y hocam onlar ne olacak? X ile y mecburen aralarında asal olacak. Güzel. Ekoklarını nasıl buluyordum ben bunların? Şu aralarında asal iki sayının çarpımı çarpı ekok, EBOB diyorduk değil mi? altı çarpı x çarpı y bize ekoku verir ki o da yüz yirmiymiş. O halde x kere y kaçtır arkadaşlar? yirmidir. Şimdi x ile y'nin çarpımı yirmi olacak ve aralarında asal olacak. Bunlar bir kere yirmi olabilir. iki kere on olmaz. dört kere beş olabilir. Aralarında asaldır. E geriye bir de beş kere dört, bir de yirmi kere bir kalıyor. E güzel. A artı B toplamının en küçük değeri soruluyor ya. Şimdi ben A'yı altı x, B'yi altı y seçmiştim. Bunların altışar katı A ve B için geçerli olacaktır. altı kere bir altı, altı kere yirmi yüz yirmi, altı kere dört yirmi dört, altı kere beş otuz, altı kere beş otuz, altı kere dört yirmi dört ve yine yüz yirmiye altı yapacaktır. A ile B'leri bulduk. Toplayalım bir de bunları. yüz yirmi ile altının toplamı yüz yirmi altı. Bunları şöyle toplama işareti koyalım, eşittir işareti koyalım, kolay olsun. otuz ile yirmi dördün toplamı elli dört. Ve burası da elli dört. E burası da yüz yirmi altı. Bizden ne istemiş? En küçük değerini. Burada yüz yirmi altı mı daha küçük, elli dört mü? elli dört. O zaman cevabımız da mis gibi elli dörttür. Sakarya'dır. Kadir Hoca'ya selamlar diyoruz. Geçtim yirmi dörde. iki A ve dört B. Bunlar iki basamaklı doğal sayılar. Tamam. Bunların EBOB'u da sekizmiş. Ekoku da yüz yirmi. A artı B toplamı kaçtır? Şimdi bak. EBOB'ları sekiz ise burası yirmi küsür bir sayı. Burası kırk küsür bir sayı. yirmi küsür sayılarda sekizin katı olan ne var? Sadece yirmi dört. E peki kırk küsür sayılarda EBOB'u sekiz, e, böleni sekiz olan ne var? kırk var, bir de kırk sekiz var. Doğru mu? Doğru. Şimdi arkadaşım yirmi dört ile kırk sekizi seçeydim ben bu sayılara, EBOB'ları sekiz değil yirmi dört olurdu. Ama yirmi dört ile kırkı seçersek EBOB'ları sekiz olur. O halde bizim A sayımız, bakın iki A sayısı A dörtmüş. Burası da dört B sayısı, B de sıfırmış. A artı B toplamı soruluyor. A ile B'yi toplarsak biz cevap ne olur? dört olacaktır. Bu arada ekoklarının yüz yirmi olduğunu hiç kullanmadık ama yirmi dört ile kırkın da EBOB'larının yüz yirmi olması gerektiğini söyleyebiliriz, görebiliriz. Cevabımız dörttü sevgili gençler. Evet, ekok konusunu da bitirdik. EBOB'la ekokların ortak olduğu soruların çözümlerini de bitirdik. Şimdi ben size bir güzel EBOB EKOK test bir ve test ikiyi çözeceğim. Test üçte vardı sanırım. Bakalım test iki. Ee, bir de periyodik problemler var burada, güzel. Bunları da çözeceğiz sevgili gençler size. Daha sonrasında yeni konumuz olan pozitif negatif tam sayılara geçiş yapacağız.
Bir isteğiniz arzunuz olursa yorum kısmına mutlaka yazın sevgili gençler. Bu videoları sizler için çekiyoruz. Siz güzel arkadaşlarımız için çekiyoruz. Okullarınıza gidemediğiniz dönemlerde, e, derslerinizi, konularınızı tamamlayamadığınız dönemlerde biz sizin için bu konuların e, video çekimlerini yapıyoruz. Umarım güzel de anlatıyoruzdur. Siz de güzel güzel evde dinleyin, sorularınızı çözün. Acil Matematik, S M L Hoca, Sezgin Hoca ve Kenan Kara mutlaka ama mutlaka sizlerin her daim yanınızda sevgili gençler. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve bol bol matematik çalışmayı da unutmayın.